Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yeşim. Ee, bu videoda size Selanik örneğini anlatmaya çalışacağım. Ekranda iki örnek görüyorsunuz. Ee, iki motif görüyorsunuz. Bunlardan bir tanesi bu elimdeki. Ee, Selanik iki türlü örülebiliyor. Her iki yüzde de düz örgü kullanılarak ya da her iki yüzde ters örgü kullanılarak. Elimdeki düz örgü kullanılmış bir selanik. Aynı numara şiş ve aynı iple ördüm. üç buçuk numara şiş ve ona uygun bir iplik. Düz örgü kullandığım selanik biraz daha e, tok bir yapıya sahip oldu. Ters örgü kullandığımsa aynı numara şiş ve iplikle biraz daha gevşek bir yapıya sahip oldu. Bu size fikir vermesi açısından e, gösteriyorum. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Ters örgüyle ya da düz örgüyle örebilirsiniz selanik'inizi. Daha gevşek olmasını istiyorsanız yarım numara büyük bir şiş kullanırsınız. İki örneğin birbirinden e, pek bir farkı yok bu gevşeklik açısından. Gevşeklik dışında. Denersiniz, hangisi elinize yatkın gelirse, gözünüze hoş görünürse onu kullanabilirsiniz. Alternatif olması için ben her ikisini de size göstermek istiyorum. Önce düz selanik'in nasıl yapıldığını görelim. Oldukça kolay. Ben çift sayıda ilmek aldım şişlerime. İlk ilmeğimi başlangıç olduğu için örerek alıyorum ve yanındaki ilmeği de düz olarak örüyorum. Şimdi düz örgüde selanik'i yapıyoruz. İpimi ön yüze alıyorum. Bir dolamamız olacak. Yanındaki ilmeği örmeden şişime geçiriyorum. İpim benden tarafa bir dolama gerçekleştiriyorum ve bir sonraki ilmeği örerek alıyorum. İpimi tekrar benden tarafa alıyorum. Örecek, ters örecekmiş gibi ilmeğimi şişime geçiriyorum. Bir sonraki ilmeği örerek alıyorum. İpliğimi benden tarafa alıyorum. Ters örecekmiş gibi örmeden boş olarak ilmeği şiş sağdaki şişime geçiriyorum ve bir dolama gerçekleştirmiş oluyorum böylece.
Bir örüyorum. İpimi benden tarafa alıyorum. Bir boş. İpim benden tarafı olduğu için dolamam gerçekleşiyor. Bir düz örüyorum. İpi benden tarafa alıyorum. Ters örecekmiş gibi ilmeğimi diğer şişime geçiriyorum örmeden ve son ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örneğimizin her iki yüzünde de aynı işlemi yapıyoruz. Arka yüze geldiğimde, ikinci sıraya geldiğimde ipliğim bu tarafta, şişimin altından geçirdim. Ters örecekmiş gibi ilmeğimi diğer şişime örmeden geçiriyorum. Sonraki bu iki ilmeği, biri üstüne doladığımız, boş olarak aldığımız ilmeği düz olarak örüyorum. Bir önceki sırada gibi ipliğimi benden tarafa alıyorum. Bir önceki sırada düz ördüğümüz, burada ters gözüken ilmeği örmeden şişime geçiriyorum. Bir sonraki üzerinde dolama olan ilmeği düz olarak beraber örüyorum. İpliği benden tarafa alıyorum. Tekli ilmeği örmeden şişime geçiriyorum. Üstünde dolama olan ilmeği ise düz olarak, bakın burada dolamam da gerçekleşiyor, örüyorum. Benden tarafa alıyorum. İlmeği boş geçiriyorum. İki ilmeği beraber örüyorum. Benden taraf alıyorum, boş geçiriyorum. İki ilmeği beraber örüyorum. Tekrar son bir kez ilmek ben boş geçirdim. İpliğim benden tarafa. Böylece dolamam gerçekleşmiş oluyor. Son ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bundan sonraki bütün sıralar bu sıranın tekrarı olarak gerçekleşiyor. İlk ilmeğimizi iplik arka tarafta ters örecek şekil örüyormuş gibi şişimi ilmeğimin iç kısmından geçirerek alıyorum. Böylece ilmeğimi döndürmüş oluyorum. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkisi bir arada dolamayla birlikte ilmeği. Bir sonraki için ilmeğimi benden taraf boş alıyorum. İkinciyi örüyorum. İlmek benden tarafa boş geçiriyorum. Sıradaki dolama ve ilmeği beraber örüyorum.
Son kez benden tarafa bir önceki sırada ördüğüm ilmeği boş geçiriyorum. Üzerine dolamış olduğum ilmeği dolamayla beraber örerek alıyorum ve son ilmeğimi düz örüyorum. Ben birkaç sıra öreyim. Örnek burada gözüksün. Tekrar döneceğim. Evet, ben bir miktar daha ördüm görebilmeniz için. Gördüğünüz gibi çok hoş, kabarık bir model. Özellikle atkılarda, berelerde çok kullanılan bir modeldir, örnektir Selanik örneği. Ee, Selanik'in birkaç versiyonu var. Ee, yalancı Selanik ya da işte kolay Selanik dedikleri. Bu gerçek Selanik, benim çocukluğumdan beri bildiğim Selanik bu. Bu şekilde örülüyor. Ee, dediğim gibi bu düz örgüyle örülen şekli. Lastiğin, lastik örgünün bir çeşidi diyelim. Ee, sadece düz gördüğümüz bu ilmekleri örüyoruz. Terslerin üzerine dolayarak geçiyoruz ve bir arka sırada onları düz olarak örüyoruz. Oldukça kolay, herkesin rahatlıkla yapabileceği bir örnek, Selanik örneği. Özellikle de kalın yünlerde ve şişlerde, şişle örülünce oldukça hoş duruyor. Evet, şimdi ben tekrar ilmek alayım şişime ve ters örgüdeki yapılışını da beraberce görelim. Evet, ben şişime gene on iki ilmek ve aynı iplikle aynı şiş numaralarıyla ilmeklerimi attım. Şimdi aynı sistemin, aynı metodun ters örgüyle yapılmış olanı yapacağız beraber. İlk sıra olduğu için ilk ilmeğimi örerek alıyorum, ters örüyorum. İkinci ilmeğimi gene ters olarak örüyorum. Evet, ilk ilmeğimi örerek aldım. İkinci ilme, iki ilmeği ters olarak ördüm. İpliğim benden taraf. İlmeğimi örecekmiş gibi alıyorum ve boş olarak şişime geçiriyorum. Üzerine bir dolama yapıyorum. Bir sonraki ilmeği ters olarak örüyorum. Aynı şekilde ilmeğimi ters örecekmiş gibi şişime geçiriyorum. Bir dolama yapıyorum. Tekrar örüyorum ters. Bir boş alıyorum ve üstünü doluyorum. Bir ilmeği örüyorum. Bir sonraki ilmeği boş olarak ya da bu şekilde de yapabilirsiniz. Örmeden geçiriyorum. Bir örüyorum, bir doluyorum.
Böyle yapıyorum. Bu şekilde de örmeden çıkarabilirsiniz. Son ilmeğimi ters olarak örüyorum. Birinci sıramızı tamamladık. Burada aynı şekilde gördüğünüz gibi bir dolama, bir örme yapıyoruz. Düz örgüde düz kullanıyoruz. Ters örgüde de ters kullanıyoruz. İlk ilmeğimi tersten giriyorum. İplik benden tarafa. Örmeden alıyorum. İkisini bir arada örüyorum. Bir dolama ve bir örmeden aldığım ilmeğim vardı bir önceki sırada. Onların ikisini beraber örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeği örerek alıyorum, pardon. Üzerine doluyorum. Örmeden şişime bırakıyorum. İkisini örüyorum. Bir önceki sırada ördüğüm ilmeği bu sırada örmüyorum. Bir dolama yapıp şişime bırakıyorum. İkisini beraber örüyorum. Üçüncüsünü örmeden alıyorum. İster bu şekilde geçirin şişinize, sonra dolayın. İsterseniz hangisi rahat olursa burada dolayın, örmeden çıkartıp bırakın. Bir beraber aldım. Tek olanı örmeden alıyorum. Bakın, dolama olan ilmeği tersten örerek ikisini beraber alıyorum. Tek düz olarak gelen ilmeği şuradan bakın, düz gelen ilmeği üzerine dolayarak boş çıkartıyorum örmeden. Son ilmeğimi ters olarak örüyorum. <clears throat> Son bir kez daha yapalım. Birinci ilmeğimi ipliğim önde olacak şekilde ters olarak alıyorum ve dolanmış iki ilmeği beraber alıyorum. Zaten bize gösteriyor. Düz olan ilmeği örmüyoruz. Üzerine dolama yapıp boş olarak örmeden şişimize aktarıyoruz. Beraber olan iki ilmeği, bir dolama olanı ters olarak örerek alıyoruz. Düz gözüken, bu düz gözüken ilmeği örmeden üzerine bir dolama yaparak alıyorum. Diğer gelen üzerinde dolama olan bir önceki sırada doladığımız ilmeği ise ikisini beraber örerek aktarıyorum.
Bu şekilde ya da diğer türlü ama boş olarak alacaksınız. Ve ama bunu yaparken e, örgünün tamamında ya bu şekilde çıkartarak alın ya da diğer türlü. Bir öyle bir öyle yaparsanız örneğinizde kaymalar olabilir. İkisini beraber bir boş olarak örmeden. Son ilmeğimi de örerek alıyorum. Ben bir miktar daha öreyim. Böylece ters örgüde de kalın şiş ve yünle nasıl durduğunu yakından görelim. Evet, ben bunu da bir miktar ördüm ve geldim. Ee, bu kalınlıktaki ipte ve şişte de aynı şekilde bir e, yapı farklılığı oldu. Bakın, aynı sayıda ilmek attığımız halde e, bu bir miktar daha gevşek ve daha yumuşak, daha soft. Bu biraz daha tok duruyor. Tabii bunu da daha, evet, her ikisinin e, görsel olarak da bir miktar farkı var. Şöyle bakın. Yapacağınız zaman her ikisini de deneyip hangisine daha kolay ya da görsel açıdan size daha uygun olduğuna kendiniz karar verebilirsiniz. Her ikisini de beğeniyorum ben. İster ters örgüyle ister düz örgüyle yapılsın. Bu biraz daha e, ters örgüyle daha selanik gibi, düz örgüyle yapılansa kolay Selanik'e biraz daha benzer gibi görünüyor. İkisi de hoş. İkisi de güzel. İster kalın örgüde ister daha ince e, iplerle, her iki türlü de oldukça hoş görünen bir örnek. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım işinize yarar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, soru ve yorumlarınızı eklemeyi unutmazsanız sevinirim. Hoş kalın, esen kalın, hoşça kalın. İyi günler.